Sisli vadilerde başlayan yolculuk, mağara duvarlarına kazınan izlerle şekillendi. Denizlerin altında av, ateşin etrafında bilgi, buzlu nehirlerde göç. Kıyıda kurulan yaşam, fırtınaya karşı açılan salda umut buldu. Bu izler insanlığın ilk adımlarıydı. Her taş, her sembol bir hikayenin parçasıydı. Biz buradaydık ve bu bizim başlangıcımızdı. Sislerin ardında unutulmuş vadiler uzanır. Ateşin ışığında şekillenen taşlar, yaşamı kolaylaştıran ilk araçlara dönüşür. Kemikten kancalar yaparken zaman durur. Her vuruş bir bilgi aktarımıdır. Her iz bir hatıradır. Yaşlı figür gençlere taşın nasıl yontulacağını gösterir. Konuşmaz, sadece elleriyle anlatır. Bilgelik, kelimelerden değil, hareketlerden doğar. Mağara duvarları bu sessiz öğretinin tanığıdır. Denizin derinliklerinde sessizlik hüküm sürer. Işığın su yüzeyinden süzüldüğü yerde avcıların nefesi dalgalarla birleşir. Ellerinde taş uçlu mızraklar, gözlerinde kararlılık. Mercan kayalıklarının arasında balık sürüleri hızla geçer. Bir gölge belirir. Devasa bir balık karanlığın içinden yükselir. Avcılar birbirine işaret eder, sessiz bir anlaşma. Bir mızrak fırlatılır. Suyun içinde yankılanan bir çığlık gibi. Balık kaçmaya çalışır, dalgalar daha da hırçınlaşır. İkinci avcı yaklaşır, mızrağını saplar. Mücadele, insanla doğa arasındaki kadim dansa dönüşür. Balığın gözleri parıldar, avcıların kasları gerilir. Sonunda sessizlik. Dev balık hareketsiz kalır. Donmuş nehirler sessizce uzanır. İnsanlar buzlu köprülerden geçerken ayaklarının altında çatlayan buz, göçün zorluğunu hatırlatır. Soğuk rüzgar yüzlerine çarpar, nefesleri buhar olur. Uzakta mamutlar ağır adımlarla ilerler. Onların izleri göç topluluklara yol gösterir. İnsan ve hayvan aynı kaderi paylaşır. Hayatta kalmak için birlikte yürürler. Sadece bir yolculuk değil, umutla geleceğe taşınan bir adımdır. Buz çağının sessizliği, insanlığın kararlılığını saklar. Her adım yeni bir başlangıcın habercisidir. Gün batımıyla birlikte kulübelerin gölgeleri uzar. Deniz kenarında çocuklar kahkahalarla oynarken, dalgaların sesi yaşamın ritmini fısıldar. Bu kıyı sadece bir yerleşim değil, doğayla kurulan kadim bir bağdır. Büyükler taşlarla çevrili alanda toplanmış, ellerinde kemikler ve taşlar. Konuşmalar yavaş, bakışlar derin. Her yüz geçmişten gelen bir hikayeyi taşır. Bilgelik sessizlikte aktarılır. Kadınlar kulübelerin önünde yemek hazırlar, çocuklar deniz kabuklarıyla oynar. Rüzgar saçları savururken güneş son ışıklarını bırakır. Bu sahne insanlığın doğayla uyum içinde yaşadığı ilk adımlarıdır. İlkel bir sal dalgaların arasında savruluyor. Gökyüzü kararıyor, Rüzgar yükseliyor. Fırtına yaklaşırken her dalga bir sınav gibi çarpıyor. Yolculuk, doğanın gücüyle yüzleşmek demek. Avcılar salı tutmak için mücadele ediyor. Kayıyor, gözler ufka kilitlenmiş. Bu an yalnızca hayatta kalmak değil, inançla direnmenin simgesi. Fırtına yavaşça çekilirken güneşin ilk ışığı suya vurur. Sessizlik geri döner. Bu ışık yolculuğun sonunda doğan umudu taşır. Güneşin son ışığı suya vururken sessizlikte bir yolculuk tamamlanır. Bu adımlar sadece geçmişe değil, insanlığın doğuşuna atılmıştır.